Hafif Tatlar'da sizlerle birlikteyiz. Çilekli smoothie yapıyoruz. Acaba nasıl yapıldığını merak ediyorsanız birazdan sizlerle paylaşacağım. İlk önce çileğin faydalarından bahsetmek istiyorum. Eğer çilek tüketirseniz efendim günlük C vitamini ihtiyacının hepsini karşılıyoruz. Bu durumda ne yapmamak, ne yapmak gerekiyor? C vitamini desteklemek için çileği gayet güzel bir şekilde tüketmek lazım. Ve içerisindeki folatla sakinlik hissi veriyor ve kan şekerini dengeliyor. Kötü kolesterol düşürücü etkisi var. Yalnız dikkat etmemiz gereken alerjik reaksiyon gösteren çocuklarımızda dikkatli olmak gerekiyor. Yani o nedenle e, sağlıklı bir şekilde deneyerek kullanmak gerekiyor. Ve bu nedenle biz diyoruz ki çileğimizi kullanalım ama dikkatli olalım. O zaman ne diyoruz? Hemen kullanalım isterseniz, nasıl yapıldığını gösterelim. Şimdi ilk önce çileklerimi alıyorum. Şöyle yapacağım. Tabii tercih size kalmış. Eğer fazla seviyorsanız artırabilirsiniz. Ve içerisine muzumu ilave ediyorum. Yarım da muz ilave ettim ve içerisine ilk önce yoğurdumu ilave edeceğim. dört yemek kaşığı kadar yoğurt kullanıyorum ben. Ve sütü yavaş yavaş ilave etmek istiyorum. Çünkü yoğunluğunu siz kendiniz daha iyi bilirsiniz. Yoğun bir tat seviyorsanız ona göre değerlendirmeyi alabilirsiniz. Şimdi en güzel kısım. Şimdi içerisine biraz da süt ilave edelim. Kalsiyum açısından destekliyoruz. Kemik sağlığımız daha güzel. Kas miktarımız daha güzel ve çok güzel bir şekilde yağ yakacağız. Rengi çok tatlı oldu. Özellikle diyet yapanlara tavsiye ediyoruz. Diyet diyet sürekli aynı şeyleri yiyoruz diyenler varsa çilekli smoothie'yi kesinlikle denemelisiniz. Afiyet olsun efendim.